Modeliyle yapılan köprüler, otoyollar ve tünellere verilen geçiş ücreti garantileri Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın raporuna da girdi. 2019 Genel Faaliyet Raporu'nda geçiş ücreti garantilerinin bütçe açığında rol oynadığına dikkat çekildi.
Şunu hiç hafızamızda tutmuyoruz tabii. Bu projeler yapılırken kasadan tek bir kuruş çıkmayacak. Hazineye hiçbir yük olmadan bu projeler kendini finanse edecekti.
Ama olmadı. Hazineden tek kuruş çıkmayacak denmesine rağmen köprü ve otoyollardan geçen araç sayısı geçmesi garanti edilen araç sayısına yaklaşamadı. Aradaki geçiş ücreti farkını devlet ödedi. Bütçeden gitti. O geçiş garantileri hazineye cari açık olarak döndü.
Köprülerden geçmeyen araçlar, otobanlardan gitmeyen arabalar yüzünden 20 milyar lira bir ödenek ayırıyorsun. Bunun üzerine ekstra 12 milyar daha sapma oluyor. Bunun basit anlamı şu. Kamu özel işbirliği, yani hazine garantili müteahhitlere yapılan ödemeler bütçeyi de şaşırtmış durumda.
Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı 2019 Genel Faaliyet Raporu'nu açıkladı. Görev zararları, hazine yardımları, hepsinde öngörüleri aştı harcamalar. Rapordaki dikkat çeken vurguysa yap işlet devret modeliyle yürütülen projelere ilişkindi. Ödeme döneminde yapılan değişiklikler, araç geçişlerine bağlı yapılan garanti ve katkı ödemeleri de artışa etkili oldu denildi.
Bu ne demek? Ödeme modelinde dönem değişikliği. Yani bu projelerde daha önce yılda bir kez fiyat ayarlaması ve ödeme yapılıyordu. Kur artışları sebebiyle bu şirketler kur artışlarından daha fazla yararlanmak için yıl başındaki kura bağlı olmayıp yıl ortasındaki kur üzerinden de para almaya başladılar.
Buradan birileri geçecek ama geçmeyen para ödeyecek. Evet, geçmeyen de para ödeyecek. Kars'taki bir vatandaş da para ödeyecek. Osman Gazi Köprüsü ve otoyol bittiğinde oluşturacağı ekonomi Kars'taki vatandaşın hizmetine hizmet olarak.
Eski Ulaştırma Bakanı'nın dediği gibi Kars'ta yaşayanlar da hiç geçmedikleri köprülerin, otoyolların parasını ödedi. Ancak ekonomide iyileşme değil, bütçede açık oldu geri dönüşü. Kamu özel sektör işbirliğiyle yapılan projeler için verilen taahhüt 2019 sonunda 17,2 milyar dolara ulaştı. Bir de bunun yanı sıra yüksek geçiş ücretleri var ki o da dolaylı olarak vatandaşın cebine, mutfağına yansıyor.
Yani bugün manava gittiğiniz zaman, markete gittiğiniz zaman herhangi bir gıda ürünü alırken o gıda ürünlerinde oluşan fiyat farklarının açılması da bu köprüler, yollar yüzündendir. Çünkü herhangi bir gıda ürününü İstanbul'a getirirken çok ciddi bir yol parası ödüyorsunuz. Yani özel sektör yollarını mecbur kılmışsınız.
Devletin yollarını yasaklamışsınız.
Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın 2019 raporunda gelir artışında en önemli etkenlerden biri olarak da Merkez Bankası'nın yedek akçesi gösterildi.
Merkez Bankası'nın kasasını boşalttık ama bütçe de boşaldı. Merkez Bankası'nın ihtiyat akçesini de aldık ama yine bütçeye yama olmadı. Para yok. Zaten biz bize yeteriz IBAN numarasından paranın olmadığını hepimiz anladık.
Kredi yapılandırması için bankalardan olumsuz yanıt alan tüketiciler bu kez de kamu denetçiliği